Tamam abicim, o iş halledilmiştir. Yok canım, ne problem olacak? Sen gönlünü ferah tut. Kız yarın elinde. Ya ya. Bizde yanlış yok. Bizde yamuk olmaz. Ha. Anasının haberi oldu mu? Ruhu bile duymadı. Yok canım. Nereden duyacak, kimden duyacak? Hasta yatıyor zaten. Senin gözün arkada kalmasın. Ben tamam diyorsam tamamdır. Bizde yamuk olmaz. Kız yarın elinde. Anasının haberi oldu mu? Ruhu bile duymadı.
Allah'ım ne yapacağım ben? Yavrumu nasıl koruyacağım? Allah'ım ne yapacağım ben şimdi?
Bu küçük yürek, bu derin sızı gözlerimde saklıdır dinmeyen acı.
Ayşe abla. Ayşe ablayı arasam mı acaba?
Dökülür yavaş yavaş Elif yavaş.
Allah'ım ne olur yardım et bize.
Sahipsiz yaban ellerde kahrolur içim kanar, ayrılık kor olur yüreğimde yanar.
Ah benim güzel yavrum. Bahtı kara kızım.
Vurur yüzüme bitmez keder, ne çare dinmez sancı.
Artık başka çarem kalmadı.
Al beni yanına dön gel anne. Sahipsiz yaban ellerde kahrolur içim kanar, ayrılık kor olur yüreğimde Yanar. Vurur yüzüme bitmez keder, ne çare dinmez sancı. Al beni yanına dön gel anne.